Neden bu kadar nefretli bakışlarınız? Neden bu kadar korkusuz, savunmasız olan biziz? Size ne oluyor? Boşluğun boşluğunda duruyoruz. Neden bu kadar nefretli bakışlarınız? Neden bu kadar ürkek, savunmasız olan biziz? Size ne oluyor? Boşluğun boşluğunda duruyoruz. Kime bir kusurumuz oldu? Kimi cezalandırdık? Zorumuza gidiyor kabullenilmemek. Sonuçta biz de kuluz. Kime bir kusurumuz oldu? Kimi cezalandırdık? Zorumuza gidiyor kabullenilmemek. Sonuçta biz de kuluz. Her köşe başında durup bekledik. İş mi verildi bize? Fuhuşa itildik. Yok hayır demeyin, yalan olur. Sonuçta hepimiz kardeşiz. Canımızı verecek ne yaptık ki? Korktunuz bir şey mi dedik? Nefreti yüzümüze haykırdınız. Sonuçta bunu karşı gelmedik ki. Sonuçta buna karşı gelmedik ki.